Bucak Perşembe Pazarı'ndan bu hafta herkese merhaba. Buyur amca, geç sen. Tamam. Ne diyor? Bir maşallah de çekelim ya.
Daha yeni geldik ama e, pazar günleri uygun oluyor sanırım. Genel e, manavlardan daha uygun olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta gelmiştim. İşte bu hafta da geldik. Yeni giriş yapıyoruz da. E, böyle olsa tabii daha uygun yani herkes için. Manavlardan ucuz.
Manavlardan ucuz.
E, bazı şeyler pahalı tabii. Az olan pahalı, çok olan uygun. Pahalı gördük mü almıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> niye almıyoruz? Protesto ediyoruz yani. <laughs> Bağlıyorsa almıyoruz yani. Nereye satarsa satsın adam.
Perşembe Pazarı'nda bu hafta GazeteBu'nun kıymetli yazarı Ömer Özdamar'la karşılaştık. Kendisi şu an bu tezgahta salatalık alıyor. Biz de ona mikrofonumuzu uzatacağız. Bakalım bize neler söylemek isteyecek. Merhaba efendim.
<laughs>
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Sizinle karşılaşmak çok sürpriz oldu.
Size de biraz sohbet edelim istedik. Pazarın durumu nasıl sizce?
Pazarın durumu e, tabii şu anda en kıt olan dönem. E, biraz pahalı tabii de. Özellikle yeni çıkan ürünler, fasulye gibi, işte atıyorum kiraz gibi ürünler pahalı, yani kilosu on beş lira. E, bu, bu mevsim e, bu ay çıktıktan sonra muhtemelen Haziran on beşten sonra bollaşır. Yani tarla ürünleri ortaya çıkınca daha da ucuz sebze meyve yeme şansımızı elde ederiz diye kanaatindeyim. Sonuçta her şeyi almak zorunda değiliz. E, bütçemiz doğrultusunda alabileceğimizi alıyoruz. Turpan da almıyoruz. E, bollaşmasını bekleyeceksin. Başka türlü bunun mücadele yöntemi yok.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. GazeteBu ailesine başarılar dilerim.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Hayırlı alışverişler dileriz Ömer Bey. Hoşçakalın.
Kolay gelsin.
Normal seyrediyor ya.
Öyle mi?
Normal. Bence normal.
Vallahi Türkiye'nin ekonomisi bitik şu anda. Ev ekonomisi olduğu kadar yönetmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki ev ekonomisine nasıl böyle e, katkıda bulunuyorsunuz?
Her şekilde bulunuyoruz.
Nasıl?
Maddi olarak bulunuyoruz. Elimizden geldiği kadar.
Türkiye ekonomisini düşündüğünüzde kendi ev ekonominizi nasıl idare ediyorsunuz?
Zor. Çok zor.
Zor mu?
Çok zor.
E, sepetimizi dolu gördük.
Evet.
Ne kadar harcadınız buraya?
Mecburen, mecburen.
Evet.
yüz elliyi tuttu herhalde. sekiz liradan aşağı hiçbir şey bulamıyoruz. Sadece yemeğe içmeye ayırıyoruz artık, giyim ya da ekstra başka şeylere hiç harcama yok evde. Boğazımızı doyurmak için artık. Sağlığımızı, boğazımızı doyurmak için.
Peki pandemi olmasaydı nasıl seyrederdi bu durum sizce?
Hiç olmazsa kazancımız biraz daha hani daha düzeyli giderdi. Şu anda kapanmalardan dolayı yani zor gelirimiz. Esnafız mesela.
Ekonomi yönden mi?
Evet.
Dayı bir çuval yem olmuş yüz kırk beş lira. Ekonomi çökük. Vallahi işte soğanla patates yiyoruz. Başka bir şey yok ki.
Sadece soğan ve patates mi tüket?
E işte yine bir de biber aldım. O da beş liraymış. E, yanlış.
Ekonomi hiç iyiye gitmiyor bence.
Evet. Bu peki sizin ev ekonominize nasıl sirayet ediyor?
Maaşıma zam koydular. Allah razı olsun ama kaşıkla verdiler, kepçeyle aldılar. Bana maaşıma zam koyuyor ama alacağım ürüne de zam koyuyor. Ya o zaman benim maaşıma da zam koyma, alacağım ürüne de zam koyma ki her şey yerinde dursun değil mi? Üretici zararda, tüketici zaten alamıyor. Önceden yüz liraya bir poşeti dolduruyorken şimdi yüz lira on lira yerine geçti. Bence öyle yani. Ekonomi şu an hiç iyi durumda değil. Şu an kiram yok ama biz bile zor geçiniyoruz. İki kişiyiz biz evde. Yani markete giriyorsun, maaşın anca yetiyor zaten. Elektrik, su, doğalgaz. Ayın sonunu zor görüyoruz çoğu zaman ama Allah bereket versin elhamdülillah deyip geçiniyoruz. Yapacak çaremiz yok.
Valla bundan berbat bir durum olamaz. Neden? Ben kendim hayvancıyım. Geçen yıl bugünlerde yem yetmiş liraydı, şu an yüz elli lira. Saman e, üç yüz liraydı, şu an bin iki yüz lira. Bu kadar olmaz yani. Canımıza tak dedik. Her yönüyle etki ediyor. Her aldığımız pahalı, sattığımız çok ucuz. Onun için durumumuz berbat yani.
Ekonomi
Türkiye ekonomisi.
berbat. Bundan daha kötü olmuş ekonomi yoktur. Esnaf bitti, çiftçi bitti, bilhassa çiftçi. Tamamen ekonomi çok berbat bir şekilde yani. Ekonomisi güzel etmem mi? Enflasyon yüz, şu anda devletteki enflasyonu yüzde on beş ama halkın enflasyonu yüzde otuz. Enflasyon arttığı müddetçe bizim maaşlar da yarıya düştü. Üretim, sadece üretim. Üretim, üretim, üretim. Dışa bağımlı olmayacaksın. Üretirsen, satarsan hem halkı rahat eder hem devlet rahat eder. Dışa bağımlı olmayacaksın. Hep üretim, üretim, üretim.
Satışlarımız çok güzel gerçekten ama tabii ki kaliteli mal satıyoruz. Fiyatlarımız da uygun.
Kaliteye uygun fiyata verdiğiniz için tercih ediliyorsunuz.
Aynen, aynen. Kalite uygun fiyata veriyoruz, aynen. Ee, nasıl anlatayım? Tabii ki ekonomimizde o karşılamıyor. Doğru söylüyorsun da. Ya söyleyecek şu anda bir şey bulamıyorum. Tabii kalite uygun fiyata veriyoruz ama hani çok fazla parada gözümüz yok. Şimdi atıyorum domatesi ben iki liraya alıyorum, üç liraya satıyorum. Bunu beş lira dediğim zaman hem vatandaşımız zorlanıyor. Doğru mu? O yüzden uygun fiyata veriyoruz mecburen.
Kötü buluyorum.
Kendi ev ekonomini nasıl buluyorsun peki?
Evimde öyle aldığım bir emekli maaşı yavrum idare bile olamaz. Bulduğumuzu yeriz, bulduğumuzu içeriz.
Bulamazsanız?
Bulamazsak aç yatıyız.
Perşembe Pazarı'nda bu hafta herkese Türkiye ekonomisini ve kendi ev ekonomilerini sorduk. Bununla ilgili yorumlarını, cevaplarını öğrendik. Haftaya Perşembe Pazarı'nda görüşmek üzere. O güne kadar kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.